Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, güzel mi güzel bir köyde annesiyle birlikte yaşayan Keloğlan adında bir delikanlı varmış. Fakir ama mutlu bir hayat sürerlermiş. Keloğlan'ın annesi, "Oğlum biraz çalış, ekmeğimizi kazanalım" dese de Keloğlan tembelliği sever, çoğu zaman ağaç gölgesinde yatıp hayaller kurarmış. Bir gün köyde büyük bir kıtlık başlamış. Toprak kurumuş, ekinler büyümez olmuş. İnsanlar aç kalmış, Keloğlan ve annesi de yiyecek bulamaz hale gelmişler. Annesi üzgün bir şekilde, "Oğlum köye biraz yiyecek getirebilir misin?" diye sormuş. Keloğlan hemen yola koyulmuş. Dere tepe düz giderken ormanda yaşlı bir adamla karşılaşmış. Adamın sırtında kocaman bir çuval varmış. Yaşlı adam, "Evlat, çok aç ve yorgunum. Bana yardım edersen sana bir hediye veririm" demiş. Keloğlan gülümseyerek adamın çuvalını taşımaya yardım etmiş. Çuval çok ağırmış ama Keloğlan hiç şikayet etmemiş. Adam çuvalını evine ulaştırınca cebinden küçük bir altın tohum çıkarmış ve Keloğlan'a uzatmış. "Bu sıradan bir tohum değil, evlat. Toprağa ek ve sabırlı ol" demiş. Keloğlan tohumu alıp köyüne dönmüş. Annesi, "Oğlum herkes açken sen sadece bir tohum mu getirdin?" diye üzülmüş. Ama Keloğlan umudunu kaybetmemiş ve tohumu bahçeye ekmiş. Ertesi sabah uyandığında bir de ne görsün? Tohum kocaman bir ağaç olmuş ve dallarında altın elmalar parlıyormuş. Keloğlan hemen elmalardan toplayıp köy halkına dağıtmış. Kıtlık sona ermiş. Herkesin karnı doymuş. Padişah bu mucizeyi duyunca Keloğlan'ı sarayına davet etmiş ve ona büyük ödüller vermiş. Ama Keloğlan, "Ben köyümü ve annemi seviyorum. Burada mutlu olmak bana yeter" demiş ve ödülleri almadan köyüne dönmüş. O günden sonra Keloğlan çalışkan bir delikanlı olmuş, bahçesinde büyüyen altın elmalar sayesinde kimseyi aç bırakmamış ve köy halkı hep mutlu yaşamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri Keloğlan'a, biri annesine, biri de bu masalı okuyana.